istekleri çakışmayabiliyor yani. Burada bizim yapmamız gereken çocuğa da her isteğinin olmayacağı mesajını davranışlarımızla, tutumlarımızla vermek olmalı yani. Evet ama bunu yaparken bence benim şimdi gelecek ay kitabım da çıkacak inşallah. Orada da ben biraz reklam yapayım. Orada da böyle ben üzerinde durdum. Yani çocuğa toplumun bir örneğini doğru şekilde vermemiz gerekiyor ki çocuk yarın öbür gün topluma çıktığında bocalamasın, sıkıntı çekmesin, şey olmasın yani. Bu da işte her istediğimiz olmuyorsa dünyada o zaman çocuğa da küçüklüğünden itibaren her istediğinin olmayacağını deneyimleyerek öğretmek gerekiyor. Söyleyerek değil yani. Sonuçta çocuklar 0-6 yaş döneminde sözel ya da dikteyle öğrenmekten çok deneyimleyerek öğreniyorlar arkadaşlar. Görsel ve deneyimsel öğrenme çok daha fazla. O da tutumlarımızda, davranışlarımızda. Mesela bazen aileler yalan, pembe yalanlar söylüyor. Diyor ki işte markete gidiyorlar. Çocuk çikolata istiyor. Anne diyor ki param yok yani. Bu yalana ne gerek var yani? Anlatabiliyor muyum? Yani çocuğa çok kötü mesajlar vermiş oluyoruz yani orada yani. Orada diyeceğiniz oğlum ya da yavrum, kızım, işte ben bunun alınmasının vakti olmadığını düşünüyorum. Yani anlatabiliyor muyum? Çocuğa şu mesajı vermiş oluyorsunuz. Bazı isteklerin olmaz. Annem baban seni sevse de seni sevenler her istediğini yapmak zorunda değil. Bazen isteklerimizi ertelememiz gerekiyor. Daha sonra olur gibi çok güzel mesajlar vermiş oluyorsunuz. Diğerinde ise yani bir yandan bir yalan söylemiş oluyorsunuz. Çocuk çünkü görüyor, para veriyorsunuz, bir sürü şey veriyorsunuz. Onu almadınız. Güvenin sarsılması oluyor. Bir yandan çocuk dersini almamış oluyor. İşte her isteğinin olmayacağı dersini almamış oluyor gibisinden bin bir türlü şey. Ama orada acı verici de olsa oğlum almıyorum. Yani bu uygun değil diyebilmek gerekiyor işin doğrusu. Ki çocuk da toplumu doğru şekilde öğrensin. Yoksa dediğiniz gibi bu sefer benim bildiğim bir vaka vardı. Yani benim bana getirilen 17 yaşına kadar her istediği yapılmış. Ama bana getirildiğinde yoğun suisidal düşünceleri, hatta davranışı, tutumu olan bir ergen kız. Sonra ben aileyle görüşürken falan işte konuşuyorum ve her şey çok iyiydi, şöyleydi, böyleydi falan. Bir yıldır bu çocuk böyle işte anlamaya çalışıyorum. Sonra aileyle konuşunca işte her istediği yapılmış o yaşa kadar. Ne derse baba diyor ki mesela gecenin üçünde bazen bir şey istiyordu diyor. Ben kalkıp gidiyordum işte marketçiyi buluyordum. Yani onu arıyordum, açtırıyordum. O şeyi getirtiyordum ona diyor. Yani böyle ya her istediğini yaptım diyor. Şimdi yani o bana getirdiklerinde ise babayla sürekli kavgalar, anneyle kavgalar, geçinmemeler ve çocuğun intihara kadar şeyleri. Sonra sorunca nasıl olmuş bu iş? Çocuk yani Abisinin arkadaşına aşık olmuş. Bunlar da ondan epey yaşça büyük. Yani abi de yaşça çok büyük ondan. Zaten biraz böyle çok sonradan doğduğu için ailede her istediğini yapma yoluna düşmüş yani. Bu sefer aile de bunu yapamamış yani. Yapamayınca da çocuk bu sefer çok ciddi öfke patlamaları, sıkıntılar, depresyonlar gibisinden ve savrulup şey olmuştu. Yani çocuğa dünyayı yanlış tanıtarak 17 yaşına kadar getiriyorsun ama ondan sonrasında mutlaka yapamayacağınız şeyler olacak. Ve eğer ki çocuk 6 yaşına, hadi 12-13 yaşına kadar isteklerini ya da davranışlarını, dürtülerini kontrol etmeyi öğrenmezse sonrasında öğrenmesi çok daha zor oluyor arkadaşlar. Öyle bir vakaydı ve çok da zorlanmıştık yani kontrol altına almakta yani. Böyle.
Teşekkür ederiz hocam. Bir sorumuz daha var. Siz de çok biliyorum ama son sorumuzu da soralım.
Son bir soru olsun.
Ondan sonra teşekkür ederim size. Şimdi çocuklarla alakalı şöyle bir şey oluyor. Belli bir döneme kadar ay çocuğum ne yerse yesin çünkü beslenmesi lazım, istediği her şeyi tüketsin diyorlar. Ve biz çocukları 5-6 yaşına kadar istediği her şeyi yiyebilecek şekilde büyütüyoruz. Ne zaman ki o ilkokul çağı geliyor, anneler bir anda göbeklendi artık kilo ver çocuğum diyorlar. Bu süreci nasıl atlatabiliriz? Çünkü çocuğun ilk başta yeme isteğiyle bu kadar rahat bir şekilde yüzleşebildiği bir ortam varken bir anda yemeğin önünden alındığı ve kilo vermen lazım dediğimiz bir boşluğa itiyoruz aslında çocuğu. Aileler için bu beslenme sürecinin nasıl olması gerekir ve bunun bedene zarar vermeden, bedenin psikolojisini bozmadan yapılması nasıl mümkündür?
Ama beslenme meselesi çok sakat yani bizim toplumumuzda. Yani böyle yemekle kafayı bozmuş ciddi bir kitle var yani <laughs> özellikle anne babalar açısından. Çocuğu sürekli yedirmeler ya ben karşı değilim. Çocuk istediğini yesin yani. Hani böyle zararlı olmadığı müddetçe istediğini istediği kadar yiyebilmeli yani. Ama onu geçtim ben. Çocuk yemiyor, zorla ağzına tıkamalar, zorlamalar, zorla beslemeler işte ya da rüşvet vererek beslemeye çalışmalar ya da ekran başına koyarak beslemeye çalışmalar gibi çok böyle yanlış davranışlar, pratikler çok yaygın toplumumuzda. Yani ya da daha sonrasında biraz kilolu oldu diye bu sefer kısıtlamaya çalışmalar. Aslında arkadaşlar yeme meselesi oldukça bireysel, oldukça kişinin kendisine ait bir durum yani bir yaşından itibaren yeme işlevini çocuğun denetimine vermek gerekiyor. Ama burada şöyle bir denetim, kısmi bir denetim söz konusu. Yani yemeğin çeşidi ve öğünün saatini aile belirlemeli. Çünkü çocuk için nelerin faydalı, zararlı olup olmadığını aile biliyor ve öğünler de belirli yani. Ama yiyip yemeyeceğini yönündeki şeyleri ya da ne kadar yiyeceğini çocuğun karar verdiği, çocuğun kesinlikle zorlanmadığı, yemezse bir sonraki öğüne kadar aç kalmasını sağlandığı ve hiçbir yardımcı yedirme tekniğinin kullanılmadığı.
İşte tablet, telefon ya da işte yok bilmiyorum aşırı ilgi gösterme, yok işte anne için, baba için falan gibi. Yani gerek yok yani. Bu çocuk yeme onun bedensel bir sorumluluğu ona olabildiğince erken yaşta devretmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani daha sonrasında eğer ki böyle sağlıklı bir beslenme şeyi verirsek daha sonrasında da işin doğrusu patolojik bir şeyle müdahale etme zorunda da kalmayabiliriz yani diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Gerçekten bugünün bu saatinde bize vakit ayırdığınız için, böyle bir Ramazan gününde bir de iftar sonrası yorgunluğu oruç tutanlarımız için varken bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Gelen arkadaşlarımızın gözlerine sağlık, kulaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim hem size hem de bütün bu yolculuk.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, böyle güzel bir etkinlik, böyle güzel bir etkinliği de ayarladığınız, düzenlediğiniz için. Ne diyeyim ya, esenlikle kalın. Bol bol okuyun. Yani hakikaten toplumun size çok ihtiyacı var yani.
Çok teşekkür ederiz hocam. Siz bizimle oldukça beraber yürümeye devam edeceğiz.
Hoşça kalın.
Kendinize
İnşallah hep beraber. İyi akşamlar. Hadi hoşça kalın.
İyi akşamlar hocam. Çok teşekkürler tekrardan.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam. Görüşmek üzere.
Kendinizi yalnız hissetmeyin.
<laughs>
Hepinizi teker teker bekleyeceğiz.
Hadi bay bay, hoşça kalın.